Ödem değerlendirmesi için iki şekilde ölçüm yapıyoruz. Ya volümetreyle ölçüyoruz ya da bir mezurayla çevre ölçümü yapıyoruz. Çevre ölçümü değerleri için el değerlendirme formumuzdaki yerlerin ölçümünü kullanıyoruz mezurayla. Volümetre ile ölçüm yapacağımız zaman bu kabı tam şuradaki çizgiye kadar suyla dolduruyoruz. Hastanın ölçümünü yaparken şurada arada bir çubuk var ve tam parmakların ortasına bu çubuğun denk gelmesi gerekiyor. Şimdi elinizi suya daldırmanızı isteyeceğim. İki çubuk denk gelene kadar. Suyun akmasını bekliyoruz tamamen. Çıkarabilirsiniz. Daha sonra buradaki tüpümüze koyarak milimetre cinsinden ölçümünü sağlıyoruz. Burada e, baktığımızda iki yüz seksen milimetre diyebileceğimiz bir ölçüm var. Hastanın sağ ve sol elini ölçerek buradaki hacim farkını değerlendiriyoruz.